Yaşadığımız deprem felaketinin üzerinden yaklaşık bir ay geçti. Bu süreçte devletimiz ve tüm sivil toplum kuruluşları deprem bölgesindeki kardeşlerimizin temel yaşam ihtiyaçlarını karşılamak için canla başla çalıştı, çalışmaya da devam ediyor. Biz de BAYKAR, T3 Vakfı ve Can Sağlığı Vakfı olarak gönüllülerimizle birlikte insani yardım malzemesi tedariği, konut bağışı, konteyner kent, geçici aşevleri, oyun ve etkinlik çadırları gibi çalışmalarla bölgedeki kardeşlerimize desteğimizi sürdürüyoruz. Genç kardeşlerimizin eğitim ve öğretimlerine kaldıkları yerden devam edebilmelerini de aynı şekilde önemsiyoruz. Bu doğrultuda YKS ve LGS'ye girecek öğrencilerimizin çalışmalarına katkı sağlamak için BAYKAR olarak 10.000 tableti Milli Eğitim Bakanlığımıza bağışlıyor. Tüm milletimizi ve kurumlarımızı bu kampanyaya destek vermeye davet ediyoruz.